Bugün salı akşamüstü paketin yarısını da buraya getirdim. Burada da arkadaşlarım var. Böyle az az her yere koyuyorum yesinler diye. Bu bizim zeytin arkadaşımız. Güzel zeytin. Afiyet olsun bakalım. Doyur karnını güzelce. Gelin arkadaşlar. Gel. Gel kül kedisi gel. Gel kızım. Gel sen de abicim gel. Gel güzel abicim gel. Gel sen de bak. Mamalar var. Yiyin güzelce. Saadet ablanıza teşekkür edersiniz. Tamam. Bak şuraya da koydum. Onu da biriniz yiyin. Zeytin arkadaşım. Afiyet olsun bakalım. Gel bakalım. Gel. Gel güzel kız. Kül kedisi. Porsuk nerede senin kardeşin? Evet. Diğer grup da burada. Afiyet olsun bakalım. Doyurun güzelce karnınızı. Kıtır kıtır güzel bir ses çıkıyor. Mutluluk sesi. Karnının doyduğunun sesleri bunlar. Mecburen buralarda temiz bulduğum en temiz yer burası zaten. Şu tepelerin olduğu yerde. Şu aşağıda bir çeşme var. Biraz biraz suyu damlıyor, idare ediyor. Buralara koyuyorum. Çünkü buralara da geliyorlar insanlar. Kötü insanlar. Buradan da mama kaplarını alıp götürüyorlar. Bıktık artık. Bıktık bu insanlardan ama yapabilecek bir şey de yok. Hırsızlık onların kanlarında var. Allah'tan öbür taraftakini kimse almadı daha. Saadet ablam vermişti. Onlar duruyor. Yemek yedikten sonra alıyorum onları, saklıyorum bir çalının altına, duruyor orada. Yemek yerken de çıkartıyorum oradan. Afiyet olsun hava kızım. Doyur karnını güzelce. İşte bu, şurada aşağıda çeşme var. Biraz su akıyor. O da idare ediyor. Mayıs'ın sonuna kadar akıyor çeşme. İnşallah bu sene daha çok akar.
Afiyet olsun havacık. Doyur karnını bakalım güzelce. Bu tepeler hepsi onların. Toplam burada 17 tane var. Bir de misafir bir anne var. O da geliyor şimdi bak. Yavaş yavaş geliyor. Onun dışındakilerin hepsi kısır. Çocuk yapabilen tek anne o. Gel anneciğim gel. Gel korkak durma orada gel. Gel. Afiyet olsun yakışıklı. Ye bakalım güzelce. Doyur karnını. Saadet ablana teşekkür edersin, tamam mı? Bir porsuk yok. O da annenin üstünde. O da gelir şimdi. Hadi bakayım. Afiyet bal şeker olsun size. Bu da bizim yakışıklı Kömür Bey'imiz. Değil mi Kömür? Kömür çok yakışıklı. Herkes yemeğini bitirsin. Arkadaşlar yukarılara çıkmayın. O 1 kilometre ileri öbür tarafta parkın o taraflara gitmeyin. Olur mu arkadaşlar? Lütfen çok rica ediyorum bak. Kömür gitmez, tamam mı Kömür? Artist Kömür. Maske afiyet olsun. Yakışıklı olan.